YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 75 36 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben sevdim pişman eyleme, çiğneme gönülleri. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Bazı yerleri değiştirdim de. Her gönülde aslan vardır. Kırmayın, yapanı yok. Aç yaşadı, el açmadı. Çok gördüm, sallandı tok. Buna derler kara sevda, bildim, kalbe giren ok. Ben sevdim pişman eyleme, çiğneme gönülleri. Alma ahımı, çekersin, sen sevgiden yoksulsun. Zindan eylersin hayatı, çile dertler yüklüsün. Irak kalırsın gözlerden, ızdırap acı yükün. Ben sevdim pişman eyleme, çiğneme gönülleri. Gökçeoğlu dur, bilirim, gerçekleri yazarsın. Sıralarsın dertlerini, bilen var mı değerin? Değerini bilmediler, bilerler yokluğunda. Dertlerini bilmediler, bilerler yokluğunda. Ben sevdim pişman eyleme, çiğneme gönülleri. Dertleri bilmezler değeri şimdi. Öldükten sonra değerini bilirler. O zaman yokluğundan bilirler. Öyle olsun. Ha, bu videomun altına tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.